Günaydın. Herkese yeni bir videoyla merhaba. Ben Aygül, vlog çekmeyi özleyen <laughs> Aygül kanalıma hoş geldiniz. Galiba sizler de vlog izlemeyi özleyen abonelerim olmalısınız. E, bu videomda sizlerle e, evde geçirdiğim bir günümü paylaşacağım aslında. Sabah gördüğünüz gibi kahvemi yaptım, duşumu aldım filan. Saçlarım ıslak. Şimdi böyle bakımlara geçeceğim. Onları da sizinle paylaşmak istiyorum. Daha sonra da evde böyle güzel bir gün geçireceğiz. Yine böyle değişik güzel tarifler deneyeceğim sizinle birlikte. O zaman lafı daha fazla uzatmayalım ve hemen başlayalım. Kızlar toplandık, toplandık, toplandık. Evet, bugün enerjim oldukça yüksek. Böyle yüksek enerjili videoları ben kendim de çekmeyi de izlemeyi de daha çok seviyorum. Ee, şimdi ilk olarak saçlarımı bir tarayacağım. Daha sonra da bir yağ uygulayacağım. Bir süredir Pantene'in bu argan yağlı yağını kullanıyorum. Oldukça hafif bir formülü var. O yüzden çok fazla saçı ağırlaştırmadan güzel bir nem veriyor saça. Bundan bu şekilde alıyorum ve saçlarımın boylarına ve uçlarına yağı bir güzel yediriyorum. Saçlarım bu yağı emsin, sıra geliyor cilt bakımına. Cilt bakımına daha önce Instagram'dan da paylaşmıştım. Göz altlarım ve göz çevrem böyle sabah uyandığımda özellikle inanılmaz bir şişkinlikle uyanıyorum. Bunu geçirmek için de sabahları şöyle bir şey yapıyorum. U F O'yu kullandığımı zaten biliyorsunuz. Gündüz ve gece maskelerini kullanıyordum. Bir de şöyle bir göz çevresi maskesi var. İsmi Shimmer Freak. İçinde gül suyu ve kafein barındırıyor. Ben gül suyunu harici olarak da cildimde daha önce uygulamıştım. Hatta hala daha sprey formda da buzdolabımda durur böyle sabahları yüzüme ara ara fıslatıyorum. Gül suyu gerçekten cilde çok iyi gelen bir içerik. Hem böyle çok güzel bir doku veriyor hem de çok güzel nemlendiriyor. Kafein de göz altları için özellikle şişkinlikleri alıyor. Bu iki içerik de birleştiği zaman aslında antioksidan etki gösteriyor ve göz altlarına gerçekten çok iyi geliyor. Şimdi yine daha önce de göstermiş olduğum gibi telefonumdan FOREO uygulamasına giriyorum. Buradan da U F O'mu açıyorum. Daha sonra ikisinin de Bluetooth'ları açık olduğunda zaten şuradan hemen başlat diyorum. Ve birbirlerini zaten algılıyorlar. Buradan maskemi açıyorum. U F O'daki bu halkayı çıkarıyorum. Buradan yine yuvarlak formda bir e, maske çıkıyor. Maskeyi bu şekilde U F O'nun üzerine yerleştiriyorum ve kapağını da kapatıyorum. Bu arada bu maske gerçekten çok güzel gül kokuyor. <laughs> Eğer kokusunu seviyorsanız bayağı güzel. Şimdi uygulamadan buradan bu S F'ye geliyorum. Shimmer Freak olduğu için buradan başlat diyorum. Hemen maskemin barkodunu kameraya okutuyorum ve daha sonra başlat diyorum.
Yuvarlak hareketlerle U F O'nuzu Yüzünüzde ve boynunuzda nazikçe dolaştı. Göz çevreniz tazelenecek ve aydınlanacak.
Şu an kırmızı ışık var ve bir yandan aslında cihaz titriyor. O titreşimler aslında maskenin içeriğinin yüz tarafından böyle güzelce emilmesini sağlıyor.
Canlandırıcı soğutma hissi, şişkinlikleri azaltırken kırmızı led ışık ve nazik T-sonik titreşimler bu aydınlatıcı kafeinli formülün emilmesini kolaylaştıracaktır.
Şu an titreşimin şeyi değişti, ritmi değişti ve bir yandan da cihaz şu an soğuyor. O soğukluk aslında şişkinliği indirmek için birebir gerçekten.
Mükemmel bir final yapmak için mavi led ışık koyu renk halkaları ortadan kaldıracak.
Şu anda da mavi led ışık var. Cihaz bu arada iyice soğudu. Bir yandan aslında bu içerikler göz çevresindeki ince kırışıklıklara da iyi geliyormuş. <laughs> O yüzden de ben uygulamayı çok seviyorum aslında biliyorsunuz çünkü göz çevresi kırışmaya çok meyilli.
Maske terapiniz tamamlandı. İster
Gerçekten göz çevreme çok güzel bir nem veriyor bu maske. Çok seviyorum o yüzden. Şöyle fazla kalanı da parmak uçlarımla yediriyorum. Bir de size benim uyguladığım ufacık bir taktikten daha bahsetmek istiyorum. Sabahları mesela o şişkinliği gidermek istediğimde maskeyi açmadan şuradan şu ayarlar kısmı var uygulamada. Mesela buradan titreşimini açabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu şekilde kırmızı led ışığı mesela açabiliyorsunuz. Bu da zaten sivilcelere falan iyi gelen bir şey. Buradan mesela soğuğu açabiliyorsunuz. Tamamen şu an cihaz soğuyor. Yine aynı şekilde sıcağı açıp sıcaklaştırabiliyorsunuz. Cihazın bu şekilde de böyle maskesiz bir kullanımı var. Ben hemen böyle soğukla böyle göz altlarımdan geçiyorum ve şişkinliklere gerçekten çok iyi geliyor. Onun dışında yüzüm için daha önceki videomda da göstermiştim. Etapür'ün bu nemlendiricisini uyguluyorum. Bu da gerçekten cildime çok iyi gelen, çok güzel cildimi nemlendiren bir krem, zaten ayrıntılı daha önce anlatmıştım. Bunun da üzerine yine antioksidan etki gösteren kuşburnu çekirdeği yağından böyle ufacık birer damla uygulayacağım. Tamamdır. Şimdi saçlarım zaten kurudu sayılır. Burada da Elseve Saç Güzelleştirici Mucizevi Yağ Kremi uygulayacağım. Bu da saçımın böyle gün boyu elektriklenmesini, kabarmasını falan alıyor. O yüzden uygulamayı seviyorum. Oh, şöyle bakımlarımı yaptım, bir kendime geldim. Bugün hava aslında kapalı İstanbul'da. E, kapalı olması birazcık hani böyle benim modumu etkiler biliyorsunuz ama e, hava birkaç gündür hep böyle çok bunaltıcı bir sıcak olduğu için şu anki serinlik gerçekten <laughs> bana iyi geldi. E, saçlarım pırıl pırıl, cildim pırıl pırıl, cildime de böyle azıcık krem allık sürdüm, birazcık ruj sürdüm, hafif concealer, bir kendime geldim. Ufacık bir yaz makyajı da yaptım sizin için. Ay kendimi gerçekten bugün çok iyi hissediyorum. Umarım sizler de çok iyisinizdir. Şimdi canım benim e, bayağı bir tatlı çekiyor. Zaten tatlı sevdiğimi biliyorsunuz. Daha önce yapmıştım bu tarifi ve gerçekten çok beğenmiştim. Şimdi bir de sizle birlikte tekrardan yapmak istiyorum. Çünkü sizin de bayılacağınızı düşünüyorum. Hem az kalorili hem de tadı güzel bir tarif. Gerçekten ben de normalde çok böyle fit tarifleri e, başarılı bulmam lezzetsel anlamda biliyorsunuz ama Bu çok güzel. Bu gerçekten çok güzel oluyor. Şimdi fit çikolatalı kurabiye yapacağız. Ben buraya zaten malzemeleri koydum. Birazcık bal kullanacağım. iki yemek kaşığı fıstık ezmesi, üç dört yemek kaşığı süt, seksen gram yulaf, yirmi gram kakao. Üzeri için sadece hani üzerini dökeceğiz böyle bitter çikolata, damla çikolata kullandım burada. Bir adet muzumuz var. Yarım pakette e, vanilin ve kabartma tozu kullanacağız. Bu şekilde malzemelerimiz böyle. Bu arada bu tarifi Fit Yemek kanalında gördüm. Yani onaylı bir fit tarif aslında. Zaten fark ettiyseniz böyle yumurta yok, normal un yok, bir şey yok. Hani böyle malzemeleri sizi çok zorlayacak olduğunu düşünmüyorum. Tarife başlamadan önce hemen fırınımı yüz seksen dereceye açtım, ayarladım. Bir de saçımı toplayayım hemen. Şimdi rondodan geçireceğim burada malzemeleri. Burada da ilk adımımız yulafı ve kakaoyu rondodan geçirmek olacak. İlk olarak bu ikiliyi un kıvamına getiriyoruz. Daha sonra bu un kıvamına geldikten sonra yulaf ve kakao, diğer malzemeleri de ekleyeceğim. Sadece buradaki tabii ki damla çikolataları eklemiyorum. Diğer tüm malzemeleri ekliyorum içine. Muzu da şu şekilde parçalayarak içine atıyorum. Sonra bunu tekrardan rondodan geçiriyorum. Daha sonra fırın tepsimize yağlı kağıdı seriyoruz. Ve burada şu karışımımdan böyle kaşıkla alıyorum. Ve bu şekilde kurabiye haline koyuyorum. Çok yakın koymayın. Çünkü bu hani böyle top şeklinde durmuyor. Yayılan bir şey. Çok aşırı da yayılmıyor ama yine de böyle çok yakın koymamakta fayda var bence. Ben geçen sefer yaptığımda daha böyle büyük büyük kurabiyeler yapmıştım. Onda altı tane çıkmıştı. Şimdi birazcık daha böyle ufak ufak kurabiyeler yaptım. Çünkü <laughs> doyamadığım için fazla fazla yiyorum. En azından böyle e, aklımı kandırmaya çalışıyorum şu an. Daha fazla adet ama daha küçük gibi. Bu sefer bu şekilde dokuz adet yaptım. Şimdi üzerine bu bitter çikolataları dökeceğim. Kafama göre üstüne serpiştiriyorum bu bitter çikolatayı da. Eğer tamamen fit olsun derseniz bu aşamayı atlayabilirsiniz de. Ve şimdi de önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırına bu kurabiyeleri koyuyorum. Kurabiyelerimiz fırında pişmeye başladı. yirmi dakika ile yarım saat arasında pişmiş oluyor. Şimdi bir market alışveriş sipariş etmiştim. Hemen onları yerleştireceğim ve tabii ki bu kurabiye kuru kuru gitmez. Normalde böyle sütle kurabiye yemeyi seviyorum ama bugün böyle hazır yaz gelmişken sizin de işinize yarayabileceğini düşündüğüm bir limonata tarifi denemek istiyorum. Hayatımda ben de ilk defa limonata yapacağım.
E, limonata bence böyle ayarı çok e, önemli bir şey. Bazen çok ekşi olabiliyor, bazen çok tatlı olabiliyor. Ben ikisini de çok beğenmiyorum. <laughs> O ikisinin arasındaki dengeyi kurmak bence çok önemli ama nasıl kuracağım bilmiyorum. Deneyeceğiz. Şimdi ben az kişi olduğum için, az kişi dediğim tek olduğum <laughs> için üç limondan yapacağım. beş limonluk genellikle tarifler ama biz üçten yapacağız. Şimdi ilk olarak bu limonların kabuklarını, şu beyaz kısmı vardır ya limonların, oraya gelene kadar rendeleyeceğim. Şu an gerçekten inanılmaz güzel limon kokuyor. Bir de tariflerde şey gördüm. Eğer isterseniz mesela yeşil elma, işte portakal, greyfurt, herhangi bir meyve ile böyle aroma katabilirsiniz diye. Benim de elimde portakal vardı. Portakalın böyle dış kabuğunu hafif bu limon kabuklarının içine onu da rendeleyeceğim. Çok fazla değil, birazcık bile eklemeniz yeterli olacak. Daha sonra bunun içine ben iki buçuk yemek kaşığı toz şeker koyuyorum. Daha sonra bu limon ve portakal kabuklarıyla bu toz şekeri birbirine karıştırıyorum. İyice birbirine geçmesini sağlıyorum aslında burada. Yine ben bu karışımın içine asla zorunda değilsiniz ama birazcık böyle ince kıyılmış nanelerden ekleyeceğim ki bu esansın içine o nanenin ferahlığı da geçsin diye. Daha sonra bu böyle kenarda beklerken biz de limonları sıkacağız. Şimdi sıktığımız limonları bu az önce yaptığımız kabuklu karışımın üzerine döküyoruz. Ve bunu tekrardan karıştırıyoruz. Hatta vaktiniz varsa bunu böyle birkaç saat ya da bir gece falan bekletebilirsiniz. Böyle iyice birbirine karışmış olur hem bu kabuklarla limon suyunun esansı. Şimdi ben bunu süzerek şöyle bir kabın içine alacağım. Evet, şimdi bizim konsantremiz bu. Bu böyle tek tabii ki içilmiyor. Full limon suyu çünkü. Bununla suyu karıştırıyorsunuz ve o şekilde seyrelterek içiyorsunuz. Normalde beş limon üç yemek kaşığı toz şekerden bir litre suyla karıştırarak yapıyorlar. Biz onun neredeyse yarı ölçüsü kadar yaptık. O yüzden ben yarım litre suyla karıştıracağım. Bunu da hemen şimdi içmeye hazır olsun diye direkt soğuk suyla karıştıracağım. Şöyle içine bu konsantremizi döküyorum. Daha sonra da suyla dolduruyorum. Bu sürahi bir litrelik. Şöyle gibi yeterli bence. İsterseniz bunun içine böyle limon dilimleyebilirsiniz. İşte nane atabilirsiniz. Böyle farklı farklı sunumlar yapabilirsiniz. Hatta başka portakal falan da dilimleyip atabilirsiniz. Gerçekten çok güzel duruyor. Bu arada kurabiyelerimiz de çıktı. Onları da şöyle göstereyim. Gerçekten şu an ev mis gibi kokuyor. Bir an önce bunları hemen yemek istiyorum. Arkadaşlar ben yaptım limonatayı ve Ay çok güzel oldu ya. Şöyle kurabiyelerim de hazır olmuştu dedim. Hemen onları da şöyle bir tabağa aldım. Ay çok güzel ya. Kendim yaptım diye demiyorum. Vallahi seviyorum şu evde böyle kafe, evi kafeye çevirme işlerini. Zaten Instagram'dan takip ediyorsanız görüyorsunuzdur ama. Ay güzel oldu. Şimdi tadına bakacağım. Aslında size bu sunumu ve hatta ben de bu keyfi balkonda yaşamak isterdim. Çünkü gerçekten balkonda çok güzel böyle yaz havası oluyor. Fakat bugün şansımıza gerçekten hava çok karanlık. Şu anda da gece gibi karanlık, halbuki daha akşamüstü. Ama mecbur burada tadacağız ve bu keyfi burada çıkaracağız. Şimdi ilk olarak şu kurabiyeleri tadacağım. Daha önce dediğim gibi yapmıştım zaten ve çok güzel olduklarını biliyorum ama hiçbir şey değişmemiş. Gerçekten çok güzel. Bu tarifi yapması da aslında çok kolay. Sadece <laughs> malzemeleri karıştırıp fırına veriyorsunuz. Gerçekten ekstra pek bir şey yok. Yumurta falan da böyle kırmadığınız için bence hiç sorun değil. Bunu da şöyle hatta pipetime takayım. Ay o kadar iyi geldi ki. Ama bence hala şeyi fazla. Konsantrasyonu hala fazla. Birazcık soğuk sudan hem bunun üzerine dökeceğim hem de sürahideki limonatanın üzerine dökeceğim. Şu an çok daha iyi, çok daha lezzetli. Şekerinin ve ekşisinin tadı o kadar dengede ki. Hani ilk denemede hiç bu kadar güzel olacağını tahmin etmemiştim açıkçası. Hani size diyeceğim ki aa bu ekşi oldu şöyle yaparım bir dahakine diyeceğim gibi düşünmüştüm ama gerçekten hiç öyle olmadı. Tek başımayım diye fazla yapmayayım diyordum ama içermişim yani tek başıma bu kadar lezzetli olacağını gerçekten hiç düşünmemiştim. Ben birazcık o zaman limonata ve kurabiye keyfi yapayım şimdi. <laughs> Selamlar tekrardan. Ben e, böyle akşam işlerimi yaptım birazcık, işte edit falan yapmam gerekiyordu. Onlarla oyalandım. Pijamalarımı giydim. Geldim. Bu arada limonata o kadar güzel olmuş ki tekrardan koydum bir bardak ve şimdi bunu içiyorum. İçine de buz koydum böyle daha da soğuk soğuk olsun diye. Neyse. Şimdi sizle paylaşmak istediğim bir şeyler var. Bunları genelde ben sabah rutini olarak uyguluyordum ama şu an birazcık akşama döndüm açıkçası. Ee, nasıl uyguladığımı hep bu rutini merak ediyordunuz. Çatlak ve selülit için onu göstermek istiyorum. İlk olarak bunu aslında sabahları da yapıyorum. Atkılı fırçasıyla böyle bacaklarımı aşağıdan yukarıya doğru bu şekilde fırçalıyorum. Bu ne işe yarıyor derseniz aslında selülitleri giderdiğini de vaat ediyor. Onun dışında benim gördüğüm en büyük hani gözlemlediğim şey ölü deriyi alıyor ve aynı zamanda batıkları gideriyor. Eğer böyle hani kıl kökleriniz batıklara meyilliyse bu atkılı fırçasıyla onları giderebilirsiniz. Gerçekten bence güzel oluyor. Aynı zamanda bu şekilde böyle tersine fırçaladığınızda kan dolaşımını hızlandırdığı için aslında selüliti yok etmeyi vaat ediyor. Belki eğer az selülitiniz varsa sizinkini giderir ama benimkini <laughs> gidermedi tek başına.
Daha sonra bu Bio Oil çatlak yağını uyguluyorum. Çatlakları, eski oluşmuş çatlakları bile giderdiğini vaat ediyor. Bilmiyorum hani bu en derin çatlakları giderebilir mi? Sonuçta çatlak tedavisi zaten zor bir şey. Bende de böyle birazcık ergenlikten kalma çatlaklar var. Onların üzerine uyguluyorum. Derinlerinkini gerçekten zor, bilmiyorum yapabilirim. Bu arada çok fazla olumlu oy var. Eğer yorumlarını okursanız zaten görürsünüz. O yüzden ben denemeye değer diye düşündüm bu çatlak bakımı da. İnşallah geçirir. Çok güzel bir <laughs> nem veriyor. O yüzden çok seviyorum. Eğer kuru bir cildiniz varsa, böyle dizleriniz, dirsekleriniz falan böyle çok kuruyorsa kesin bence bundan alın. Daha sonra da selülitler için uyguladığım krem aslında bu anti selülit jel. Şöyle bunun da yapısını göstereyim. Bunu baya baya kullanıyorum ben. Başta gündüzleri kullanıyordum ama <laughs> sonra akşamlara çevirdim çünkü birazcık daha en azından serin oluyor diye. Bunun içinde böyle yakıcı bir şeyler var. Hani bunu böyle selülitlerin olduğu bölgeye uyguluyorsunuz. Bir süre bekliyorsunuz. Böyle ilk on dakika falan çok bir şey olmuyor. Sonra böyle bir ısınmaya başlıyor, yanmaya başlıyor. O yüzden gündüz sıcağında pek gitmiyor. Bunu uyguladıktan sonra hemen ellerinizi yıkayın falan diyordu. Ben böyle üşenip ıslak mendille silmiştim. Bütün gece avuçlarımın içi yandı. Ona da dikkat edin. Böyle yaklaşık bir on on beş dakika falan o yanma hissi devam ediyor. Sonra kendiliğinden geçiyor. Siz ekstra hani yıkamanıza vesaire gerek olmuyor. Şu an uygulamayacağım. Bunu böyle genellikle iki üç günde bir falan uyguluyorum. Dün de uyguladığım için şimdi bugün uygulamayacağım. Ee, isterseniz başka bir videoda ya da Instagram'dan bunu da tekrar uygularken de gösteririm. Mutfağı falan zaten toparladım. Oraları gördünüz. Bulaşık çıktı bir sürü tabii tarifleri yaparken. Onları falan da bulaşık makinesine kapattım. Onlar yıkanıyor şu an. Gayet böyle güzel, huzurlu bir akşam oldu benim için de. Böyle hem bakım yaptım kendime, o güzel oldu. Hem farklı yine tarifler denemiş olduk, o da güzel oldu. Onun dışında bir de kitap göstereyim size. Bu aralar bu kitabı okuyorum. Instagram'dan böyle arada alıntılar paylaşıyorum içinde. Çünkü çok güzel cümleler falan var. Böyle altlarını çizerek, ay, altlarını çizerek alıntılarını paylaşıyorum. Bir aslında böyle felsefe kitabı gibi ama böyle çok gözünüzü korkutacak kadar şey değil yani, anlaşılıyor bence. Yaşamı çok daha mutlu geçirmeye yardımcı olabilecek dört maddeyi aslında size anlatıyor. Hani mantığı aslında bu kadar basit. Böyle okuması, içinden alıntılar alması falan oldukça keyifli bir kitap. O yüzden hani böyle şeylere ilginiz varsa öneriyorum. Böyle klasik bir kişisel gelişim kitabı değil ama kesinlikle bence kişisel gelişiminize faydalı olabilecek bir kitap. Öyle birazcık kitap okurum, yine editime devam ederim. O şekilde bir akşam geçireceğim ben. Limonatamı da içeyim şimdi, bitireyim. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Benden istediğiniz başka videoları aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. O zaman sonraki videolarda yeniden görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. İyi geceler. Bay bay.